Hoş geldin Süveyda.
Hoş buldum.
Seni tekrar görmek ne güzel.
Ama ben tekrar gelirim demiştim size.
Evet demiştin.
Şöyle oturayım.
O ne?
Sizin için.
Teşekkür ederim.
Ben geçen hafta size biraz soğuk davrandım gibi hissettim. Yani en azından başlangıçta biraz öküzlük ettim gibi.
Teşekkür ederim. Hiç de öyle değildin. Sohbet etmek de çok güzeldi.
İyi öyleyse.
Hata yaptığını düşündüğünde telafi etmeye çalışıyor hemen. Belki de başka türlü kabul görmeyeceğini düşünüyor. Ayrıca senin gelmen yeterliydi. Gelirken bir şey getirmene gerek yok.
Olsun, masanızda dursun. Güzel böyle.
Beni hatırla, unutma. Ben yokken de beni aklında tut demek istiyorsun ha Süveyda.
Belki baktıkça beni hatırlarsınız.
Evet. Baktıkça seninle olan sohbetlerimizi hatırlarım. Sen burada yokken de seni bana hatırlatan bir detay olmuş olur odamda.
Hı hı. Nasılsınız görüşmeyeli?
Bu soruyu bu odada ilk ben sorarım.
<laughs>
Sen benden hızlı çıktın.
Ben vakit kaybetmeyelim istedim.
Teşekkür ederim, ben iyiyim. Sen nasılsın peki?
Standart. Normal yani. Biraz yorgun kalktım bu sabah ama iyiyim.
Dün gece iyi uyumadın mı?
Tutuldun tabii. Kızım ne güzel kurtulmuştun şu huyundan.
Ne bileyim anne, öyle içimden geldi.
Keşke atsaymışım zamanında şu sepeti.
Anne sakın.
Tamam. Tamam atmam, merak etme. Hadi.
Biraz yamuk yattım galiba dün. Boynum tutulmuş. Gece de geç yattım, bizimkilerleydik.
Sizinkiler?
Arkadaşlarımlaydık, takıldık biraz.
Arkadaşlarınla güzel bir ilişkin var sanırım.
Öyle. Onlar bazen benim nazımı çekerler. Ben de illa telafi ederim ama bunu.
Brownie çok güzel görünüyor ya. Keşke ben de ondan alsaydım.
<laughs> Benimkinden yersin.
Aldınız mı?
Buyurun Prenses Hazretleri, siparişleriniz.
Ay çok teşekkür ederim. Vallahi parmağımı kımıldatacak halim yoktu. Hem ben de boş durmadım. Galata'yı solda sıfır bırakacak bir mekan buldum bakın.
Güzel görünüyor.
İyiymiş.
İyi tabii, ben size dandik mekan önerir miyim? <laughs> Yani her zaman gönül almanın bir yolunu bulurum.
Yine telafi etmeye çalışmış. Arkadaşlar arasında gidilecek mekanlara sen karar veriyorsun sanırım.
Yo. <clears throat> Ama Galata benim kırmızı çizgim.
Neden?
Sevmiyorum. Her şeyin bir sebebi olmak zorunda mı?
Bunu durup dururken söylemedin değil mi Süveyda? Bana ipucu vermeye çalışıyorsun. Ne oldu Galata'da sana? Demek geçen haftaki durumu telafi etmek istedin.
Hı hı.
Sana bunu ne düşündürdü? Yani telafi etmen gerektiğini?
İçimden geldi.
Dün arkadaşlarınla da böyle bir şey yaşamışsın. Başka zamanlarda da olur mu yani böyle telafi etme isteği?
Bilmem. Ben bazen insanlara karşı birazcık hırçın olabiliyorum. Sonra da canım sıkılıyor acaba abarttım mı diye.
Ardalar geçmiş bizimkiler. Biz de gidelim mi?
Olur.
Arıyorum o zaman.
Ara ara.
Süveyda iyi misin?
Ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyorum? Hayatını kurtarıyorum, önüne bakmıyorsun.
Seslensen duyarım, kolumdan niye çekiyorsun?
Çattık yani, halin varsa gör.
Hadsize bak ya.
Tamam sakin, adamın kötü bir niyeti yoktu.
Bazen çok safsın Nazlı.
Tanımadığın birinin sana dokunması rahatsız etti seni.
Evet. Kimi rahatsız etmez ki? Siz ister misiniz tanımadığınız birisi size dokunsun?
Buradaki mecburi bir durum olmuş sanki. Ama seni anlıyorum. Bazılarımız fiziksel temastan çok rahatsız olurken, bazıları da bir şey anlatırken bile dokunma ihtiyacı duyar.
Ben kesinlikle ilk gruptayım.
Arkadaşlarınla da öyle mi yoksa sadece tanımadıklarına mı?
Herkesle.
Matematikçi yine beni bırakacak galiba.
Galiba.
Sağ ol ya, çok yardımcı oldun. <laughs> Takmıştı ama sana zaten.
Süveyda, ameliyat olmuşsun, farkında mısın?
Dokunma.
Pardon, kızma ya.
Süveyda pek hoşlanmaz öyle dokunmatik hallerden.
Pardon, bilmiyordum. Neyse görüşürüz.
Uzaylıymışım gibi bakmasanıza.
Çocuğu bayağı dövüyordun az kalsın, farkında mısın?
Tam alırım ben onun gönlünü. Arda! Bekle, kahve ısmarlayayım. Ne yapayım, sevmiyorum. Sevmiyorum bu temas olaylarını. Zorlama.
Ah Süveyda, bundan bu kadar rahatsız olmanın altından umarım korktuğum gibi bir şey çıkmaz. Romantik ilişkilerde durum nasıl peki?
Çok sıkıldım oturmaktan. Söz vermiştim ama oturamayacağım. Aa! Bu kırlent ne güzelmiş. Kim ördü bunu?
Başladık yine. Cevap vermek istemediği zaman lafı değiştiriyor. Ama bugün kaçmak yok Süveyda. Tuna, çok güzel değil mi? Ben de çok severim.
Ben de küçükken örerdim biliyor musunuz? Yani annem örerdi, ben de ona özenirdim. Böyle yastık kılıfı, kırlent falan yapardık. Kırlent ne garip isim değil mi? Kırlent. <laughs>
Sen de seviyorsun demek böyle işleri.
Yaptık bir şeyler zamanında.
O yaptıklarını da başkalarına hediye eder miydin?
Ederdim. Annem komşulara gösterirdi. Ben de onlara hediye etmek isterdim. Onlar da bana karşılığında bir şeyler verirlerdi.
Ne gibi şeyler?
Şeker, çikolata, oyuncak filan.
Herkesin sevdiği uslu bir çocukmuşsun.
Bazen biraz başıma buyruktum ama.
Anneciğim ben bir 10 dakika duşa gireceğim. Tamam, sen telefon çalarsa açarsın.
Anneciğim, babamla sana bir dans gösterisi hazırlayacağım. Bana radyoyu açar mısın?
Hemen.
Annesinin bahsettiği evden kaçma hadisesi olsa gerek bu. Evden çıkıp nereye gittiğini hatırlıyor musun?
Bilmem. Hiç hatırlamıyorum. Biraz gezip dönmüşümdür herhalde.
O kolyeye bu kadar sıkı sıkı sarılmanın bir nedeni var değil mi Süveyda? Annen kızacak diye korkmadın mı?
Bilmem. Korkmuşumdur ama ben onun gönlünü almanın yolunu her zaman bulurum.
Bazen insanlar ilişkilerdeki dengeyi böyle gözetir. Aslına bakarsan böyle şeyler çocukken öğrenilir ya da öğretilir. Bir şey alır ve yerine bir şey vererek bunu telafi etmeye çalışır.
Onu mu beğendin? Senin olsun. Mutlu oldun mu? Şimdi ben sana bir şey verdim. Ama bende bir şey kalmadı şimdi. Bir sana bir bana, değil mi? Sende ne var? Sen bana ne vereceksin?
Tamam.
Süveyda. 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 Ah canım, o kaçtığın günü hatırladın değil mi?
Tamam. Buradasın. Benim odamdasın. Güvendesin. Ben yanındayım. Sana biraz su getireyim ister misin? Korkularımı adım adım doğruluyorsun Süveyda. O kaçtığı gün gerçekten ne olduğunu annesinden öğrenmeliyim. Biraz dışarı çıkalım ister misin? Hadi. Biraz daha iyi misin?
Daha iyiyim, teşekkürler.
Az önce bir şey hatırladın. Seni çok korkutan bir şey. Ne hatırladığını bana da anlatmak ister misin?
Ben de bilmiyorum ki. Hayal meyal bir şey geldi gözümün önüne. Sanki birisi varmış, bir karartı varmış gibi hissettim. Sonra sizin sesinizle kendime geldim. Biliyor musunuz siz de oradaydınız. Bana sesleniyordunuz.
Sen ne yapıyordun?
Hiçbir şey. Hareketsiz duruyordum.
Belki bir gün başka detaylar hatırlarsan bana da anlatırsın.
Kim bilir? Belki.
Boynundaki kolye geçen sefer de vardı.
Seviyorum takmayı.
Biliyorum. Senin için çok anlamlı olmalı.
Seviyorum sadece.
Tek boynuzlu atın hikayesini biliyor musun?
Biliyorum. Ama sizden de dinleyebilirim sanırım.
Saf ve masum olduğuna, kanı içildiğinde kişiyi ölümsüz kıldığına, bu nedenle öldürmenin lanet getireceğine inanılan efsanevi bir hayvan. Yine bir efsaneye göre sadece bakire kızların yanına yaklaşır ve ancak böyle yakalanabilirmiş.
Güzelmiş.
Bu hikayenin onu huzursuz ettiği belli. Ama belki kendisi bile bilmiyor neyin huzursuz ettiğini. Ama merak etme Süveyda. Yavaş yavaş adım adım birlikte keşfedeceğiz tüm bunları.